Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Bütün hamdler, övgüler alemlerin Rabbi Allah'adır. O Rahmandır, Rahim'dir. Din gününün, hesap gününün tek hakimidir. Haydi öyleyse deyiniz, yalnız sana ibadet eder, yalnız senden medet umarız. Bizi doğru yola, sana doğru varan yola ilet. Nimet ve lütfuna nail ettiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların ve sapkınlarınkine değil.
Hidayet kelimesini Türkçe'ye tercüme etmek de biraz zor herhalde. Yani ilet demek de tam onu karşılamıyor.
O iki mana da var onda. Yani bir delalet etme, yönlendirme. İnneke la tehdi men ahbebte diyor. Velakin sen hidayet edemezsin yani diyor orada. Bir de başka bir yerde de inneke tehdi ila sırat-ı müstakim. Yani bir delalet manasına var, yönlendirme manasına var. Bir de hidayeti yaratma onların kalbinde manasına var. Bu açıdan bizim buradaki talebimiz Allah'ın kalbimizde o hidayeti yaratması talebidir. Dolayısıyla iletme sözü buradaki bu mazmun, o şeyi mazmunu karşılamaz. Hidayet eyle demek lazım. İhdina sırat-ı müstakim bizi ifrat ve tefrit ortası sırat-ı müstakime, yani nebilerin, sıddıkların, şehitlerin yürüdüğü yola, güzergaha bizi hidayet eyle. Şehraha demek daha uygun. Şehra.